Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Çin'e resmi ziyaretlerde bulundu ve ziyarette ekonomi, küresel gelişmeler ve Uygur Türklerinin de yer aldığı birçok konu konuşuldu. Görüşmelerde ikili ticaretin arttırılması üzerinde yoğunlaşılırken Fidan, ağırlıklı olarak Çin lehine olan ticaret rakamlarının da dengelenmesi gerektiğini söyledi ve Türkiye'nin yüksek teknoloji sektörlerine yatırım yapmaya davet etti. Rusya'nın Ukrayna ile savaşı devam ederken Çin'in önemi de giderek artıyor. Türkiye, Çin ile ilişkilerini genişleterek, krizde olan ekonomisini ferahlatmak ve Batı'nın Çin ile olan ilişkilerine köprü olmak istediğini gösterdi. Resmi ziyaret sırasında Uygur Türklerinin de yaygın olarak yaşadığı Sincar bölgesini de ziyaret eden Fidan, Çin'in toprak bütünlüğüne ve silahlı terör hareketlerine karşı desteğimiz tamdır, iç karışıklık çıkarmaya çalışan olayları da desteklemediğimizi ifade etmek istiyorum, ifadelerini kullanarak Türkiye'nin yeni politikasına yönelik karışık sinyaller verdi. Türkiye'nin yeniden Asya politikasını sürdürmek istediği ve klasik denge politikasıyla konumunu güçlendirmek istediği ortada. Ancak bu politika Uygur Türklerinden vazgeçmek pahasına mı olacak orası belirsizliğini sürdürürken, bu işbirliği batılı müttefiklerini de alarm durumuna geçirecek.